Evet arkadaşlar, uzunca bir aradan sonra yeniden merhaba. Yine bir sistem kutu açılış videosu ile birlikteyiz. Gördüğünüz gibi yine Teknobiyotik'in kutusu var. Teknobiyotik'ten aldığım bu ikinci sistemim arkadaşlar. İlkinin videosu da kanalda var. Bu biraz daha böyle hani uygun fiyatlı giriş seviyesi diyebileceğimiz bir sistem. A2.5 Killer sistem diye geçiyor arkadaşlar. İçerisinde Ryzen 3 1200 AF işlemci var. Colorful'dan B450M anakartımız var. Sapphire'in 564 GB'lık ekran kartı var. 400 wattlık güç kaynağımız var. Soğutucu olarak da Airforce Plus'ın şu soğutucusu var. Fan olarak, işlemci fanı olarak. Sistemde işte çeşitli bileşenler var. Şimdi kutudan hepsini çıkaracağım. Maliyetini falan hepsini en sonunda söyleyeceğim arkadaşlar. Gelin bakalım kutunun içinde neler var. Şunlardan başlayalım arkadaşlar. Dark'ın Elite Force mouse'u. Gördüğünüz gibi şurada DPI değerini yazmışlar. 2400 DPI'ye kadar çıkabiliyormuş. Yani fiyatına göre bu da güzel bir ürün. Şöyle tam kodunu da göstereyim. Sonra kutudan da çıkaracağım zaten onları. Yine burada Dark'ın Elite Force serisinden arkadaşlar GK1000 kodlu Rainbow aydınlatmalı mekanik hisli klavyesi var. Mekanik değil. Membran yapıda ve aydınlatması da RGB değil arkadaşlar. Rainbow yani gökkuşağı diye geçen aydınlatma sistemi var. Bunların da kutudan açacağız yine. Az önce gösterdiğim gibi işlemci soğutucusu olarak Airforce Plus var arkadaşlar. Bu da Aerocool'un. Bunu da böyle kenara attım. 400 wattlık güç kaynağımız dostlar. Yani dediğim gibi sistem tamamen fiyat performans odaklı olduğu için mümkün mertebe sistemi kurtaracak derecede bileşenler kullanılmış ama performansı da gayet tatminkar olacaktır diye düşünüyorum. Bu arada şöyle bir not çıktı. Ben de kutuyu yeni açtım da hiç içini çıkarmadım arkadaşlar. Bilgisayara bakmadım. Ekran kartını sanıyorum takmamışlar. Neden takmadıklarını da böyle bir notla izah etmişler. Teşekkür ediyoruz. Hani kargoda hasar almasın diye monte edilmeden gönderilmiştir diye not yazmışlar.
Evet, ekran kartımız kutusunda. Bakayım. Bu yılda 560 ekran kartı alınır mı diye belki soruyorsunuzdur ama fiyat performans odaklı bir sistem olduğu için gayet uygun bir kart ve oyun performanslarında bakacağız. Bence iş görür. Yani şu an benim laptopumda GT 635M ekran kartı var, 2 GB'lık. Battlefield 1, işte CSGO vesaire kendi çapında oynatıyor ki bu kartın performansının ondan çok daha iyi olacağından şüphem yok. O yüzden öyle bütçe, özellikle bütçe çerçevesinde düşündüğümüz zaman bence güzel bir tercih oldu diye düşünüyorum. Tabii oyun <laughs> performanslarını da göreceğiz hep beraber. Kartın jelatinleri falan burada duruyor. Backplate'imiz yok arkadaşlar kartta. Şöyle gördüğünüz gibi. Ortasında bir tane soğutucumuz var. Şöyle soğutma bloğu var daha doğrusu. Üstünde de bir tane fanımız var. Şurada HDMI, DisplayPort ve DVI çıkışı var dostlar. Bunu da takarken yine bakarız. Şöyle kenara ayırayım. Bu da anakartımızın kutusu. Bu markanın anakartını daha önce hiç kullanmadım arkadaşlar. Hani nasıldır inanın ben de bilmiyorum ama ya dediğim gibi öyle işte overclock'tu vesaireydi, o tarz şeylerle bir işim olmayacağı için takıp internete gireceğiz. Arada bir de oyun atacağız. O yüzden yeter. Fazla para bayılmaya gerek yok. Bunu da kenara ayırayım. Şimdi gelelim asıl meseleye. Evet arkadaşlar, kasamız bu. Kutudan çıkardım ben. Dark'ın X-Force serisi kasa arkadaşlar. Oldukça hani kompakt bir kasa. Yaklaşık 3 kilo arkadaşlar kasanın ağırlığı. Toplamda 3 tane fanımız var. 2 tane önde, bir tane de arkada. Arkadaki fan ARGB diye geçiyor dostlar. Adreslenebilir RGB fan. Onun haricinde şöyle önden görünüşü gerçekten güzel. Hoş bir görüntüsü var kasanın. Şu yan taraflar, şuralar mesh arkadaşlar. Şuralar plastik. Şöyle biraz eğeyim. Bakın şurada manyetik toz filtremiz var. Şurayı da şöyle havalandırma olarak bayağı büyük bir alan var. Geniş bir alanı var. Fan ekleyebilirsiniz. Açma kapama tuşumuz. İşte şurada LED yazan bir düğmemiz var sanıyorum. Gerçi öndeki fanlar aydınlatmalı değil ama belki arkadaki fanı kontrol ediyordur, bilmiyorum. Sistemi açmadan göremeyeceğim. İki tane USB 2.0 portumuz, bir tane USB 3.0 port, mikrofon, kulaklık girişi burada.
İşte şöyle arka tarafına bakalım. Arka tarafta arkadaşlar gördüğünüz gibi ARGB fanımız burada. Anakartımızın giriş çıkışları. Şurada Wi-Fi antenimiz var. Dostlar bu sistemde yok. Bunu ben ilave olarak aldım. Monte edilmiş bir şekilde geldi. Onun haricinde sistemin içerisi de böyle. Şurada gördüğünüz gibi SSD'miz var. SanDisk'in 480 GB'lık SSD'miz orada arkadaşlar. İşte RAM'imiz. İşlemci soğutucumuz da görünüşü bayağı büyük. Hani Ryzen'in kutudan çıkan soğutucularından sanki daha büyük gibi ama performansı nasıl olacak bakacağız arkadaşlar. Güzel. Hoşuma gitti. Yani hem blok büyük, soğutucu blok büyük, hem de fan Ryzen'in kutusundan çıkan orijinal fanlardan daha büyük sanki. Şimdi ekran kartını monte edeyim. Sonra sistemi bir açalım bakalım. Evet dostlar, şimdi şöyle kasayı hafif yan tutunca zaten içeride sağ olsunlar kablo düzenlemesi vesaire oldukça şık ve kibar bir şekilde yapılmış. Kablo karmaşası yok. Gördüğünüz gibi gayet toplu bir şekilde, derli toplu bir şekilde yapmışlar. Teşekkür ediyoruz yine buradan Teknobiyotik ekibine. Bir önceki sistemimde de aynı şekilde güzel, tertipli, düzenli gelmişti. Memnun kalmıştım ki tekrar ikinci sistemi oradan almayı tercih ettim. Bakın ekran kartının güç kablosu şöyle göstereyim. Ekran kartının güç kablosunu bile hani ayırmışlar. Şöyle koymuşlar. Zahmet etmeden alın takın diye arkadaşlar. Bunlar küçük ama önemli detaylar. Şimdi ekran kartını takacağımız yer burası. Şurada klipsin açık olmasına dikkat edin. Şöyle açık değilse parmağınızla hafif bastırdığınızda bu klips açılır. Kartı şöyle elimize alıyoruz. Dostlar şuraya yavaşça monte ediyoruz. Tam oturduğu zaman bir çıt diye bir ses gelecek. Evet, duydunuz herhalde siz de sesi. Ekran kartımız yerine oturdu. Evet. Ekran kartımızın güç kablosunu da taktık arkadaşlar ve sistemimiz hazır. Hadi bakalım şimdi hep birlikte bir açalım. Windows'u yükleyelim. Testlerine vesaire başlayalım dostlar. Genel itibariyle görünüş bu şekilde arkadaşlar. Şu an oyunlar yükleniyor dediğim gibi yüklensin. Videonun peşinden testlere geçeceğiz.